Arkadaşlar merhaba. Black Bolt sonunda kategori dörde atmayı başardım. Bayağı bir malzememi harcadı ama sonunda kategori dörde bastık. Bu karakteri bir Dormammu'da bir de Efsanevi Başdüşmanlar'da bir deneyelim bakalım. Kasılmaya değer mi? Gücü ne kadarmış bir görelim. Dilerseniz hemen başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Black Bolt karakteri oldukça güçlü, oldukça kullanışlı bir karakter. Dormammu'yu, efsanevi baş düşmanları rahat kesiyor. Bu karakteri kesinlikle kasmanızı tavsiye ederim bu yüzden. E, bu karakter bu kostümüyle e, çok güçlü ama bu kostüm elinizde yoksa kasmayın. Kostümün sınırlı süreliğine gelmişti. E, aldıysanız bu kostümü kasın derim. Yoksa hiç e, uğraşmayın. Biraz bu karakterin detaylarından bahsedelim bakalım. Gördüğünüz gibi gerekli e, bütün P V e, oranları full. Saldırı hızım, kritik oranı, kritik hasar, savunmayı yok sayma, bekleme süresi hepsi full. Öfke takılı ama kaçınmam e, az bir şey eksik. Onu da tamamlamaya çalışıyorum.
Karakter ekipmanlarımda çift enerji kullandım genel olarak. Bir de kritik hasar kullandım. Ee, Odin Urusu olarak çift enerji veren Odin Urularından kullandım. Savunmayı yok sayma, enerji saldırısı, enerji saldırısı, kritik hasar. Bu genel olarak e, çift enerji veren Odin Urusunu bütün karakter ekipmanlarıma taktım. Yeteneklerim full. Kahraman türüm beşe, e, dörde kadar. I S O sekiz set bonusum Kızgın Halkın gücü full uyandırılmış. Artefaktımda kritik hasarını arttıran bir artefakt taktım. Özel ekipman olarak e, Yüce Öfke taktım. E, bayağı öfke zaten bu karaktere oldukça iyi gidiyor. Oldukça kullanışlı. Ben bir de bu öfkeyi uyandırdım. Gayet güçlü. Arkadaşlar ben de Ay Şövalyesi, Hulk ve Thor da kategori dört. Eğer bu karakterlerin de e, videolarını isterseniz e, videolarını çekip atabilirim. Karşılaştırmamı isterseniz de karşılaştırmasını da yapabilirim. Haberiniz olsun. E, şu anlık öyle bir şey düşünmüyorum ama isteyenler olursa e, atabilirim. Yapabilirim yani böyle bir video. Video hoşunuza gittiyse e, videomu beğenip bir sonraki videodan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.